Bağımsız Yeşil'den herkese selamlar. Bu bölümde iki bin yirmi ikide yaşanan doğal alan kayıplarını, ekolojik yıkımı, denize dökülen atıkları ve yaşanan her türlü çevre felaketini anlatmak istiyorum. Podcast serisinin sekizinci bölümü olacak. Şimdiden herkese keyifli dinlemeler. Evet, geçtiğimiz seneyi hatırlayalım. Tam bir sene önce, henüz yeni yılın iki bin yirmi ikinin ilk haftasındayken resmi gazetede yayınlanan karara göre yaklaşık yedi yüz on dört dönüm alan orman sınırları dışına çıkarıldı. Cumhurbaşkanı imzasıyla yayınlanan haberi okuyorum sizin için. Kastamonu ve Manisa'da bulunan bilim ve fen bakımından orman olarak muhafazasında hiçbir yarar görülmeyen ve tarım alanına dönüştürülmesi de mümkün olmayan yerlerden veya üzerinde yirmi sekiz Nisan iki bin on sekiz tarihinden önce yerleşim yeri bulunan yerlerden olan ekli listede gösterilen alanların orman sınırları dışına çıkartılmasına karar verilmiştir. iki bin yirmi ikinin henüz başında açıklanan bu karar sene boyunca yaşanacak ekokırımın habercisiydi aslında. Çünkü Türkiye'de birçok ormanlık alan bu şekilde ruhsatlandırılıyor aslında, ihaleye çıkıyor. Bu da onların ilkiydi iki bin yirmi iki için. Şubat ayına gelelim. Ee, Şubat ayında çevre etki değerlendirilmesi raporuna aykırı olduğu söylenmesine rağmen sondaj faaliyetleri Kaz Dağları'nda devam etti. Biliyorsunuz Kaz Dağları'nda iki bin on dokuzdan beri bir sivil direniş söz konusu. Önceleri Kanadalı şirket vardı. Sonra bu bölgeden çekilse bile hala Cengiz Holding ve türevi şirketler, e, mahkeme sürecinin devam etmesine aldırış göstermeden Kaz Dağları'nda sondaj faaliyetlerine başlamıştı. E, Şubat ayında da bu gerçekleşti. Cengiz'in ÇED raporunu görmezden gelerek giriştiği sondaj faaliyetleri köylüler tarafından, yaşam savunucuları tarafından tepkiyle karşılandı ve bu sondaj faaliyetleri de Şubat ayının ekokırımlarından yalnızca birisiydi. Mart ayında yine Ocak ayındaki gibi bir karar söz konusu. üç yüz kırk dört maden sahası için ihale açıldı. Mart iki bin yirmi ikide. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın yine resmi gazetede yayınlanan ilanına göre altmış bir ilde üç yüz kırk dört maden sahası açık arttırma usulüyle ihaleye çıktı. sekiz bin hektardan oluşan alanların ihale fiyatları yaklaşık yüz bin ile yedi yüz bin T L arası olarak görünüyor. Nisan ayında Turgutlu Biyogaz Tesisini aldım. Bilmem hatırlar mısınız? Burada bir çevre felaketi yaşanmıştı Nisan ayında. Açıldığı günlerde geri dönüşüm tesisi olarak kendini addeden Turgutlu Biyogaz Tesisi bir süre sonra kimyasal atıklarını ve çevreye zararlı olduğu bilinen kimyasal atıkları tarım arazilerine dökmeye başladı. En başta bunun yalnızca hayvan gübresinden ibaret olduğu söyleniyordu. Dolayısıyla mahalle sakinleri de e, organik gübre yardımı alacaklarını zannetmişlerdi. Tabii Nisan ayında ortaya çıkan görüntüler tanker tanker dökülen kimyasalların e, ekini, toprağı, bahçeyi mahvettiğinin ispatı oldu. Turgutlu Çevre Platformu da bu söylediklerimi destekler ve birçok hukuksuzluk yaşandığını belirten ifadelere yer vermişti. Mayıs ayına gelelim. Bu biliyorsunuz Millet Bahçesi furyası başladı. Birkaç senedir her yeri Millet Bahçesi yapmaya çalıştılar ya da yaptılar. Bundan Salda Gölü de nasibini aldı. Türkiye'nin en önemli doğal miraslarından biri Mayıs ayında adeta bataklığa çevrildi. Millet Bahçesi projesinin konuşulduğu günlerde uzmanlar bunu tabii uyarmıştı. Millet Bahçesi yapılmaması gerektiği hakkında, buradaki suların çekilmemesi gerektiği. Çünkü bu gölü besleyen derelerin önü kesilirse, buradaki sular çekilirse buranın doğal yapısının bozulacağından bahsetmişlerdi. Nitekim öyle de oldu. Mayıs ayında gördüğümüz görüntüler buradaki betonlaşmayı gözler önüne sermişti. Haziran ayında yine Turgutlu'dakine benzer bir atık faciası yaşandı. Manisa Muradiye Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet yürüten üç fabrika sülfür ve siyanür atıklarını Gediz Nehri'ne akıttı. Daha doğrusu Gediz Nehri'ne bağlanan bir kanala döktüler. O kanal Gediz Nehri'ne, oradan bütün Gediz ve Menemen Havzası'na, dolayısıyla İzmir'e bağlanan bir kanaldan bahsediyorum. E bu ne demek? İzmir'deki tarımın, toprağın, burada yetişen ürünlerin etkilenmesi demek. Nitekim nehir yakında fabrikada çalışan sekiz işçinin de zehirlendiğini ve hastanelik olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yalnızca nehirden beslenen canlılar, nehire dokunan ürünler değil, bu havayı soluyan insanların bile tehlike altında olduğundan bahsetmek mümkün. Temmuz ayında henüz Manisa faciasından sonra bir ay geçmemişken Erzincan İliş'te de benzer bir felaket yaşandı ne yazık ki. Çöpler Altın Madeni isimli şirket daha önce de siyanür sızıntısı sebebiyle gündeme gelmişti ve yirmi bir Haziran iki bin yirmi ikide yirmi metreküp solüsyonun boru hatlarındaki arıza sebebiyle dışarı sızdığı açıklandı. Bölgede yaşayan Sedat Cezayirlioğlu'nun on iki Temmuz'da sosyal medya hesabında paylaştığı videoda İliş'teki Çalt köyünde toplu balık ölümleri gerçekleştiği duyuruldu ve bu görüntüler benim podcast'le birlikte yayınlanan yazımda da göre-, göreceksiniz bu başlık altındaki haberde. Oradaki ölen toplu balıkları bu şekilde görebilirsiniz ne yazık ki.
Ağustos ayında benim de bizzat takip ettiğim asbestli gemi süreci söz konusu. beş Ağustos'ta yola çıktı çünkü. E, biliyorsunuz Sao Paulo gemisi İzmirli Aliağa'daki Sök şirketi tarafından satın alınmıştı. Bu Sök şirketi kendini geri dönüşüm şirketi olarak tanımlıyor. İşte satın alınan her türlü gemiyi limanda söküp parçalarını ayırıp satıyorlar. Fakat burada bir sıkıntı söz konusu. Asbest söküldüğü zaman gemiden ortaya çok miktarda zehir çıkıyor. Hem işçilerin sağlığını hem çevredeki insanların, hayvanların sağlığını hem denizin sağlığını tehdit eden bir süreç söz konusu. Neyse ki asbest yüklü Sao Paulo gemisi yola çıktıktan sonra Cebeli Tarık dolaylarında durduruldu. Bakanlıktan gelen açıklama geminin Türkiye karasularına giriş yapamayacağını söyledi. Fakat hala Aliağa'da birçok asbest söküm şirketi faaliyetine devam ediyor. Buradaki işçilerin ve toplumun ve çevrenin sağlığını tehdit etmeye devam ediyor. Eylül'de Şırnak'tan bahsedebilirim. Son iki yılda Şırnak'ta, Şırnak Barosu'nun açıklamasına göre şehirdeki orman varlığı yüzde sekiz oranında azaldı. Burada da bir süredir ormanların kesildiği bir süreç vardı ve bu ormanlar yalnızca Şırnak'ın doğal alanı demek değil, aynı zamanda kültür mirası. Çünkü içinde asırlık ağaçlar da var Şırnak ormanlarında ve bu anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesini ihlal ettiği için Şırnak Barosu tarafından mahkemeye verilmişti. Fakat Eylül ayında mahkeme tarafından olumsuz yanıtlandı ve bunun üzerine on yedi Eylül iki bin yirmi ikide bölgedeki doğa talanına karşı Cudi yürüyüşü gerçekleşti. Ekim ayında yine bir orman kıyımından bahsedeceğim. İstanbul'un en kıymetli yeşil alanlarından Beykoz'daki Aydos Ormanı'ndan bahsedeceğim. Daha öncesinde birinci derece sit alanı statüsü kaldırılıp, e, kesime davetiye çıkmıştı Aydos Ormanı'nda ve TOKİ'ye ihale edilmişti. Sonrasında Millet Bahçesi yine Salda'daki olduğu gibi iki yüz elli metrekarelik ormanın bölgesinde Ekim ayı boyunca doğa katliamı devam etti. Ve Aydos Ormanı savunmasının da kaydettiği görüntüler burada kafeterya, macera parkı, e, kreş gibi vesaire beton alanlar için iş makinelerinin çalıştığını gözler önüne serdi. Kasım ayında Ankara'ya gideceğiz. ODTÜ Rant yolundan bahsedeceğim. Burada da yine çok öncesinde devam eden bir süreç var aslında. Ta Ankara'nın eski belediye başkanı Melih Gökçek döneminde başlayan ve ODTÜ Ormanı'nı ikiye bölecek rant yolu projesi var. Resmi adı Bilecik İncek yolu olan bu proje Mansur Yavaş döneminde de ne yazık ki devam etti. Ve ODTÜ'lü öğrenciler sekiz Kasım iki bin yirmi ikide Ankara Büyükşehir Belediyesi önünde basın açıklaması yaptı. Ve ondan sonra yaka paça gözaltına alındılar. Kasım ayında da ODTÜ Rant Yolu projesinin bu şekilde yasal, e, olarak, hukuksuz bir şekilde ve yasal olarak devam ettiğini söyleyebilirim. Aralık ayına geleceğiz. Ee, geçtiğimiz ay. Burada da yeniden Akbelen ormanlarını hatırlayacağız. Akbelen ormanları için tutulan yaşam nöbeti yaklaşık beş yüz kırk gündür devam ediyor. Burada Muğla İkizköy'deki termik santraller için açılması amaçlanan maden ocağı var ve bu maden ocağı için Akbelen ormanını ve bölgedeki zeytin ağaçlarının yok edilmesi gerekiyor. Temmuz iki bin yirmi ikide Akbelen Ormanı'nda yaşam nöbeti başlanmıştı ve nihayet sonuç da verdi. Yaşam savunucularının fiziksel ve hukuki direnişi sonucunda mahkeme yürütmeyi durdurma kararı almıştı. Fakat nöbetin beş yüz beşinci gününde yürütmeyi durdurma kararı yine mahkeme tarafından iptal edildi. Bu da geçtiğimiz ayın ekoloji gündemini meşgul eden bir haberdi. Umuyorum iki bin yirmi üçte bu tür olayları daha az duyacağız. Hiç duymamayı dilerdim fakat bunların yaşanacağını ne yazık ki biliyoruz. Hatta ocağın ilk haftasında bile ekokırımın devam ettiğini ne yazık ki biliyoruz. Fakat umut etmemek için hiçbir sebebimiz yok. iki bin yirmi üç sonunda umarım yine böyle bir liste hazırlayacaksam, umarım bir ay için koyacak haber bulmakta güçlük çekerim. Her ay için her ayı dolduracak bir eko tahribat bulmak için çok zorlanırım. Beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.